iki bin yirmi iki yılında engelli raporuyla ötv muafiyetli olarak alabileceğimiz en uygun araçlar. bir. Citroen C üç Fil bir nokta iki PureTech. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın seksen üç beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on üç nokta üç saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz altmış dokuz kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta dört litre yakıt tüketiyor fabrika verilerine göre. Bagaj hacmi üç yüz litre olan C üçte hız sabitleme, sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, E S P denge kontrolü gibi sürüş destek sistemleri de var. Aracın normal liste satış fiyatı üç yüz otuz iki bin T L. ötv muafiyetli satış fiyatı yüz seksen beş bin T L. C üçün otomatik vitesli modeli olan Filbolt bir nokta üçün de ötv muafiyetli satış fiyatı iki yüz on beş bin T L'ye denk geliyor. Dacia Sandero Stepway Comfort bir nokta sıfır. Gövde tipi S U V olan B segmenti benzin L P G'li aracın yüz beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on bir nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş yedi kilometre hız yapabiliyor araç. Ortalama yakıt tüketimi yedi litre olan Stepway'in bagajı da dört yüz on litre. Normal liste satış fiyatı üç yüz otuz altı bin T L. ötv muafiyetli satış fiyatı yüz seksen yedi bin T L'ye denk geliyor. Stepway'in otomatik vitesli modeli olan Prestige bir nokta sıfırın da ötv muafiyetli satış fiyatı iki yüz sekiz bin liraya denk geliyor. üç. Fiat Egea Easy bir nokta dört Fire. Gövde tipi sedan olan C segmenti benzinli aracın doksan beş beygir gücünde motoru var. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on bir nokta sekiz saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz seksen altı kilometre hız yapabiliyor araç. Aracın ortalama yakıt tüketimi altı litre. Egea'nın beş yüz yirmi litre gibi devasa bir bagajı var. Normal liste satış fiyatı iki yüz kırk beş bin T L. ötv muafiyetli satış fiyatı yüz altmış dört bin T L. dört. Fiat Egea Cross Street bir nokta dört Fire. Gövde tipi S U V olan C segmenti benzinli aracın doksan beş beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on iki nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş dört kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Cross'un dört yüz kırk litre bagajı var ayrıca.
Cross'lara dün itibariyle yüzde beş oranında indirim geldi. Normal liste satış fiyatı iki yüz altmış bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz yetmiş dört bin T L. beş. Hyundai i on Jump bir nokta sıfır A M T. Gövde tipi hatchback olan A segmenti benzinli aracın altmış yedi beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomatik vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on dört nokta altı saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz elli altı kilometre hız yapabiliyor araç. Otomobil ortalama beş nokta bir litre yakıt tüketiyor. Otomobilin iki yüz elli iki litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı iki yüz elli bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz altmış yedi bin T L. altı. Hyundai i yirmi Jump bir nokta dört M P I. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın yüz beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomatik vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on iki nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş altı kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama altı nokta beş litre yakıt tüketiyor. Aracın üç yüz elli iki litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz seksen iki bin T L. yedi. Hyundai Bayon Style bir nokta dört M P I. Gövde tipi S U V olan B segmenti benzinli aracın yetmiş üç beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomatik vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on üç nokta yedi saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş altı kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama altı nokta altı litre yakıt tüketiyor. Aracın dört yüz on bir litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz doksan üç bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz on dokuz bin T L. sekiz. Kia Picanto Feel bir nokta sıfır. Gövde tipi hatchback olan A segmenti benzinli aracın altmış yedi beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on dört nokta üç saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz altmış bir kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta beş litre yakıt tüketiyor. Aracın iki yüz elli beş litre bagajı var ayrıca. Normal liste satış fiyatı üç yüz otuz üç bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise yüz seksen beş bin T L'ye denk geliyor.
dokuz. Kia Rio Hatchback Cool bir nokta dört otomatik. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın yüz beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomatik vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on iki nokta dokuz saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz seksen üç kilometre hız yapabiliyor araç. Araç ortalama altı nokta üç litre yakıt tüketiyor. Kia Rio'nun üç yüz litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz yetmiş altı bin dokuz yüz T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz on bin T L. on. Mitsubishi Space Star Intense bir nokta iki Sportback. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın seksen beygir gücünde motoru bulunuyor. Otomatik vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on üç nokta beş saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş üç kilometre hız yapabiliyor araç. Aracın ortalama yakıt tüketimi beş nokta bir litre. Space Star'ın yüz yetmiş beş litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz elli altı bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan sekiz bin T L. on bir. Opel Corsa beş kapı Essential bir nokta iki. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın yetmiş beş beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on üç nokta iki saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş dört kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta iki litre yakıt tüketiyor. Corsa'nın üç yüz dokuz litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz kırk iki bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan bin T L. on iki. Peugeot iki yüz sekiz Aktif bir nokta iki PureTech. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın yetmiş beş beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on üç nokta iki saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz altmış dört kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta iki litre yakıt tüketiyor. Otomobilin üç yüz on bir litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz elli bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz doksan beş bin T L. on üç. Yeni Clio Joy bir nokta sıfır.
Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın altmış beş beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on yedi nokta bir saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz altmış kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama beş nokta bir litre yakıt tüketiyor. Clio'nun üç yüz doksan bir litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı iki yüz kırk yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz altmış beş bin T L. on dört Renault Taliant Joy bir nokta sıfır. Gövde tipi sedan olan B segmenti benzinli aracın altmış beş beygir gücünde motoru var. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on yedi saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz elli yedi kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama beş nokta altı litre yakıt tüketiyor. Taliant'ın altı yüz yirmi sekiz litre bagajı var ve bu bagaj segmentinin en büyüğü. Normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi bir bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz yetmiş dokuz bin T L. Taliant Joy bir nokta sıfırın otomatik vitesli modelinin de Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz sekiz bin T L'ye denk geliyor. on beş Toyota Yaris Vision bir nokta sıfır. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın yetmiş iki beygir gücünde motoru var. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on dört nokta altı saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz altmış kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta altı litre yakıt tüketiyor. Aracın iki yüz seksen altı litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı iki yüz elli altı bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz yetmiş bir bin T L. on altı Seat Ibiza Style bir nokta sıfır. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın seksen beygir gücünde motoru var. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on beş nokta üç saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Aracın üç yüz elli beş litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz otuz dokuz bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise yüz seksen dokuz bin T L'ye denk geliyor. Style bir nokta sıfırın otomatik vitesli modelinin de Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz yirmi iki bin T L'ye denk geliyor.
on yedi. Volkswagen Polo Impression bir nokta sıfır. Gövde tipi hatchback olan B segmenti benzinli aracın seksen beygir gücünde motoru var. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on beş nokta beş saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz yetmiş bir kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Aracın üç yüz elli bir litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz altmış bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı iki yüz bin T L. Volkswagen Polo'nun Life bir nokta sıfır modeli otomatik vitesli ve Ö T V muafiyetli satış fiyatı da iki yüz yirmi yedi bin T L'ye denk geliyor. on sekiz. Citroen C-Elysée Shine bir nokta beş. Gövde tipi sedan olan B segmenti dizel yakıtlı aracın yüz beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz seksen dokuz kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta bir litre yakıt tüketiyor. Aracın beş yüz altı litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz seksen altı bin T L, Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise iki yüz on beş bin T L'ye denk geliyor. on dokuz. Fiat Panda Urban bir nokta sıfır. Gövde tipi hatchback olan A segmenti hibrit yakıtlı aracın yetmiş beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on dört nokta yedi saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz elli beş kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama dört nokta bir litre yakıt tüketiyor. Aracın iki yüz yirmi beş litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi yedi bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı yüz seksen iki bin T L. yirmi. Fiat Egea Hatchback Street bir nokta dört Fire. Gövde tipi hatchback olan C segmenti benzinli aracın doksan beş beygir gücünde motoru bulunuyor. Manuel vitese sahip otomobil sıfırdan yüze hızlanmasını on üç nokta yedi saniyede gerçekleştiriyor ve saatte maksimum yüz seksen kilometre hız yapabiliyor. Araç ortalama beş nokta bir litre yakıt tüketiyor. Aracın dört yüz kırk litre bagajı var. Normal liste satış fiyatı üç yüz yirmi iki bin T L. Ö T V muafiyetli satış fiyatı ise yüz yetmiş dokuz bin T L'ye denk geliyor.